Az iyi oynuyorum ama değil mi? Kanka bak ayıp ayıp küfürler ediyorsun ama ya. Baba gel Discord'da ben senin gönlünü alacağım lan amına koyayım.
Alo, selamun aleyküm lan. Falan içine alır, anlatabiliyor muyum? Hele ki bak benim nickimde ne var? 404. 404 Deccal. Ben çok tagımız diyeyim kardeşim.
Ne oluyor bu dört tagınız?
Hani bizim bu çok hızlı 15 kişi oluyoruz.
Kaç tane adam var tagınızda?
1200 kişilik dev bir aileyiz biz.
1200 kişi. O 1200 kişinin annesini 1200 tane anne.
Her gün sikim ayrı ayrı 1200 gün. Önümüzdeki 3 yıl boyunca seks.
Bak kardeş, görüyor musun şunu? Bak kardeşim benim, görüyor musun şunu? Bak. Bak bir hareketler falan yaparım sana burada şimdi. Ne çıkartacağım? Ne koydumun çocuğu, gel lan. Gayet kas mevcut.
Lan dön arkanda, dön arkanda bir sırt ver Allah aşkına.
Şurada bir daha bak. Bak kardeşim al sana bak şöyle bir form vereyim ben. Şu şekil bak, görüyorsun değil mi?
Tamam. Tişörtü biraz yukarı kaldır.
Git lan şuradan bizim bakkal.
Orospu çocuğu. Selam gençler, bildiğiniz üzere 7-8 ay önce Kick platformunda hileli canlı yayın açtık. Sonuç olarak bir izleyici elde ettik ve banlanmadık. Bugün ise kimseden saklamadan kendi şahsıma münhasır olan Twitch hesabımdan hileli canlı yayın açacağız arkadaşlar. Twitch'te 2018-2019 yıllarında bunu denemiştim ve yakalanıp ban yemiştim. Yayın esnasında 15. 20. dakikadayken ban yeniyor. Twitch banlıyordu ama artık bir tık boş vermiş durumdalar. Banlayacaklarını pek düşünmüyorum. Şimdi ise videolu delilli olarak bu canlı yayını yapacağız.
Bu canlı yayında bilmediğiniz bir şey daha var. Ben bu canlı yayını Discord sunucuda paylaşacağım arkadaşlar. Bu yayını paylaştığımdan dolayı bir kitlemiz de gelecek ve benim zaten orada halihazırda biraz bir takipçi kitlem var. Yani yayın biraz izlenecek. İzlendikten sonra önerileceğini düşünüyorum ve farklı insanlar katılacak ve farklı insanların tepkileri nasıl olacak?
Bunu hep beraber göreceğiz. Tamam. Bazı sıkıntılar oldu, video kaydıyla ilgili kapandı falan filan. Neyse yayına tekrar devam ediyoruz gençler. Yayından başlayalım ve yayında bir mikrofonumu açayım, biraz konuşalım bakalım. Chat'e bakalım insan gelecek mi? Ses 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 ses. Ses geliyor mu? 3 izleyici. Güzel. Fırdan iyidir her zaman. Yayıncılık falan basit meslekler. Bak bu şeyi çözemedim ama birader. Bu benim bilgisayar kötü, tamam mı? Yayın mayın açınca bir şey oluyor işte. Donuyor donuyor. Eskidi. Eskidi artık. Hem yayın hem video kaydı açınca arkadaşlar bu tarz sıkıntılar yaşıyorum ister istemez. Yeni bilgisayar almanın gerçekten zamanı gelmiş. Eski dönemde bu kadar kasmaya göremez. Baksana ESP dondu amına. Bu hileyle alakalı bir sıkıntı değil. Gerçekten bilgisayarımla alakalı bir sıkıntı. Şu an adamın nerede olduğunu da göremiyorum. Bir önceki videoda aslında bu sorunu yaşamıştık. Ama ben inanıyorum ki biz bu sorunu çözeceğiz ve güzel şeyler yaşayacağız. Bu arada arkadaşlar chat'e bir mesaj geldi. Güzel bir mesaj geldi arkadaşlar. Kızgın Muz adlı şahıstan. Onu da göstereceğim size. Şu oyunu bir oynayalım. No kick, no kick, bro no kick. Tamam mı? Dur şu anlatacaklarımızı bir anlatayım. Chat'te de biraz vakit geçireceğim. O kızgınımız biraz beklesin. Ne oldu oğlum amına koyayım? Oyundan kicklediler. Kızgınımız o başlık ne öyle amınıyım, hiç mi utanmıyorsun o başlığı atarken? Yok kardeşim, çok utanmıyorum, tamam mı? Oyunda biraz takılacağız. Biraz biz de oynayalım. Oyundan biz de biraz keyif alalım. Tamam. Ben bu chat'i şey yapamıyor muyum ya? Yayına veremiyor muyum? Kızgınımız birader sen biliyor musun chat'i yayına vermeyi falan filan? 7 izleyicisi yayından daha kalabalık kardeşim. İddiam yok ki benim kardeşim. Çok iyi oynadığım da söylemez. Bak anas şimdi oyuna da giremiyoruz zaten. Kardeşim tamam bir oyuna gireyim oynayayım, ondan sonra da zaten çok iyi oynamadığım için hile kullanıyorum. Tamam. Belki senin hoşuna gidecek bu durum. Belki diyeceksin ki sen o kadar kötü oynuyorsun ki hile kullanmak senin hakkın amına koyayım diyeceksin. Bunlar çok normal şeyler, anlatabiliyor muyum? Tamam kardeşim.
Ayarladım. Gel sohbet edebiliriz seninle biraz. Şimdi kardeşim bak şimdi. Bak şimdi bana hak vereceksin bak şimdi. Nasıl kötü adamı gör. Tamam bak. Şimdi ben nasıl hile kullanmayayım kardeşim, gördün mü? Bu adam ne yapsın, nasıl hile kullanmasın? Bak dayı şimdi şunu. Öl, bak bir tane kill aldım. Senin içindi. Hadi hilesiz vurdum onu. Takım arkadaşım diye gözükmedi. Ama dur onu da açalım hemen hileden. Takım kontrolünü kapatıyoruz buradan, tamam. Yine öldük. Hilen gözükse keşke. Bro hallettik. Onların hepsini hallettik. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bak dur şunu vurayım bak gel senin için. Bak öl. Gördün. Gördün. Olmadı. <laughs> Bro hileyle ölüyorum. Şey yani bu mereti kullandığın zaman ölümsüz oluyorsun diye bir olay yok ki. Bak oynamayı bilmiyorum bak. O yüzden kullanıyorum zaten kardeşim. Beni anlasana. Mermi bitti, mermi bitti. Dur. Ih. Ih. Ama ailevi küfür yapıyorsun, ayıp oluyor. Tamam. Bu bir. Tamam ben sana gerçek oynayışımı göstereceğim. Bu iki. Seni sabahtan beri şey yapıyordum hani. Seni de kendime kazandırmak için, sana hileyi özendirmek için, seni de bizden biri yapmak için bu tarz şeyler yapıyordum ama hiç gerek yokmuş kardeşim. Bak nasıl oynuyoruz şimdi. Namusuma benden iyi oynayan oyuncu yok. Hile ve hilesiz bak her türlü. Bak bu 5. 5 mi oldu? İyi say. Tamam 5'te öldük, yeter bu kadar. Senin her tarafın gerçek olsan olacak lan. Tüm yaşantınız <laughs> fake. Aklıma Ozi'nin şarkıları geldi kardeşim, kusura bakma. Nasıl iyi oynuyorum ama değil mi? Kanka bak ayıp ayıp küfürler ediyorsun ama ya. Baba gel Discord'da ben senin gönlünü alacağım lan amına koyayım. Harbiden eklesene beni. Ayıp konuşuyorsun bak harbiden yani pis konuşuyorsun. Yakışmıyor yani ailevi küfür. Ben küfürün edildiği yerde durmam dostum. Gel sıkılıyorum, vaktim var, gel seninle bir 10 dakika muhabbet edelim gel. Çok şey yapma. Utanma tamam. Abi bende Valek çalışmıyor niye? Kardeşim Xhanger mi kullanıyorsun? <laughs> Dostum çalışıyor şu an. En son bir güncelleme yayından offsetlerle ilgili o şu an çözüldü. Şu an kullanabilirsin. Şu an bir sıkıntı yok. Bak ben de gördüğün gibi. Xhanger'dan bahsediyorsan eğer evet tamam Xhanger'mış. Kullanabilirsin, sıkıntı yok. Oğlum yayın açsanıza lan amına koyayım. Baksanıza ban yedirmiyor. İleri canlı yayın işi iyiymiş gerçekten. Discord'un kim o kardeşim? Ekle konuşalım seninle. YT'de nasıl geliştin abi? Ben de yeni başladım. Dostum ben başladığım zamanlar hile ilgi çeken bir içerikti kardeşim, tamam mı? Hani biraz absürt olduğu için, illegal olduğu için hani bombok bir video atsam bile hile, neden hile kullanıyorum dediğin zaman 50 bin izleniyordu amına koyayım. Mesela benim neden hile kullandığımı kim niye merak etsin amına koyayım değil mi? Öyle geliştik ya, anladın mı yani? Çok bir YouTuber'luk şeyim yoktu, kumaşım da yoktu. Hala olduğuna pek inanmıyorum. Çok fazla iyi bir YouTuber olduğumu düşünmüyorum.
Kızgın muz kardeşim, biraz sakin ol. Şimdi bu kahpenin evladı bana sabahtan beri küfür etti. Discord'da eklemiş beni. Şimdi o orospu çocuğu kabul edeceğim. Konuşacağız biraz ondan, tamam. Orada göreceğiz kaç yaşında falan. 12 yaşında çocuk amına koyayım muhtemelen. Yok kalsın kalsın, ona biraz oynamak istiyorum onunla biraz. 404 Deccal bekle.
Alo, selamünaleyküm lan.
Aleykümselam kardeşim benim.
Ola kardeşim benim, sen miydin o şey yapan yayında böyle atıp tutan falan hileli içerik?
Ha, ses arttıralım diyorsunuz DC'den. Dur bakalım onu nasıl yap? Ya siktir edin, dinleyin işte, bu orospu çocuğunu çok fazla dinlemenize gerek yok.
Bak benim sesimi aç kardeşim, sağ tıkla aç benim sesimi, hani o kadar da Discord özürlü müsün cahil.
Heh. Tamam.
PC kullanmayı bilmiyor.
<laughs> Dostum çok alakam yok, kusura bakma. He efendim dostum, derdin ne dostum?
Derdim sensin oğlum, derdin olayım. Şimdi kardeş öyle hani yayınlar falan açmış, ben zaten böyle gerekli mecralara da şey yaptım. Yine adam edecekler en kısa sürede, sen merak etme zaten. Bir de bana o ileri geri konuştuğundan dolayı seninle bir konuşmak istedim. Derdin ne lan senin? Çakal.
Kardeşim benim, şimdi sana birincisi kibar konuşacağım, tamam mı en başta yani. Sakinliğimi koruyacağım sana karşı.
Amına koyduğumun çakalı. Kibar, topi top. Sen oğlum sizler böyle topsunuz işte, kibarsın, yumuşaksın lan sen, erkek değilsin.
Dostum beni dinle, ben seni dinledim, sen de beni dinle istersen. Bu yayında da hile kullanıyorum. Ben buyum. İzlemek istemeyen siktir olup gider. Sike sike de katlanacaksın buna. Engel olabilir misin?
Oğlum bu platform lan sizin yüzünüzden bitti lan.
Olamazsın. Hiçbir sikim yapamazsın.
Wolfteam bitti lan sizin yüzünden, hileciler yüzünden lan. Çok kurt var, gardiyan kurt var lan amına koydum lan.
<laughs> Dostum arkadan bir yandan oyun oynasam olur mu?
Sen beni adam yerine koyma, ben zaten gereken yerine koyacağım seni, merak etme, götüne koy.
Oo aslan kardeşim benim. Dostum sen böyle konuşuyorsun, yaşın kaç?
Yaşım 19. Buyur. Senin yaş kaç?
19. Eyvallah kardeşim. Ben de 21 yaşıma ayak bastım daha 2-3 gün önce.
Senin gibi abiyiz.
Boyun kaç senin? Kilon kaç? Ne sen, olayın ne?
Kardeş boyum 1.73.
Tamam.
Kilom 65.
Orospu çocuğu. Şimdi benim boyum 1.87, tamam mı? Kilom da 90-95 arası bir şey. Sana bir koysam öleceksin amına koyayım, tamam mı?
Abisinin gülü lan.
Bu sanalda böyle Discord'da konuşuyorsunuz, mikrofon açıyorsunuz falan filan.
Lan oğlum siz kutu kutu pense oynarken biz kutu kutu mermi atıyorduk. Ne anlatıyorsun?
Rüzgarda uçuyor musun? Bir soru sormak. Yani rüzgar olduğu zaman vücudun etkileniyor mu? Yürümekte falan zorluk çekiyor musun?
Ha, ta,
He? <laughs> Oluyor böyle şeyler Allah aşkına.
ta. Oğlum senin amına koyacağım. Koyacağım. Kibar bir yumuşak.
Bak orospu çocuğu. Kibarlıkla bununla alakası yok. Senden büyüğüm, tamam mı? Senin bir abin olarak sana böyle davranıyorum ki sen de insanlara kibar davranmayı öğren diye. Amına kodumun oğlu.
Sen kibar bir yumuşaksın lan.
Senin gibi 55 kişi elimden geçirdim. Piç kurusu. Tamam mı?
Lan oğlum sen 55 kişi elinden geçirirsen ben 155 kişi geçirim. Sen cüssene biz.
70 boyun var orospu çocuğu. Tamam kardeşim benim. Sensin, tamam mı? Yani bir şey demek istemiyorum.
Bana öyle kardeşimle konuşmazsan yani.
<laughs>
Çok cahil kardeşim var, gidersin göt altı. Oğlum oynamayı hileyle ölüyorsun lan.
Şu an amına koyayım.
Sen böyle bir beceriksizlik, böyle bir şey olabilir mi ya?
Bak işte mesela bunu da anlamıyorum. Sen chatte yazıyorsun ya kardeşim, ben bu hileyi kullanırken ölümsüz olacağım gibi bir şey, garanti sunmuyor ki bana amına koyayım yani. Şey de olabilir yani. Ölümsüz olmayabilirim, anlatabiliyor muyum?
Chat'inde de bana zaten saydırıyorlar. Sokarım chat'ine seni, ChatGPT'ne.
Ne diyor? Bak adam demiş hileciler ölümsüz değil demiş, tamam mı? Doğru söylemiş kardeşim adam. Yani bu mouse yine ben kullanıyorum. Klavye yine ben kullanıyorum. Çok bir olay yok yani bu hile kullanmanın.
Hani sen şimdi beni böyle hafife alıyorsun değil mi? Biz, hani hafife alındığımızı ben hissettim şu anda.
<laughs> <laughs> Velev ki aldım he.
Hafife alan içine alır, anlatabiliyor muyum? Hele ki bak benim nickimde ne var? 404. 404 Deccal. Ben çok 404 bizim şeyimiz, tagımız diyeyim kardeşim.
Ne oluyor bu 404?
Hani bizim bu çok hızlı 15 kişi oluyoruz.
Tagınız. Kaç tane adam var tagınızda?
Bak biz çok hızlı 15 kişi oluyoruz.
Hayır. Kaç tane adam var şeyinizde?
Tagımız da gayet kalabalık.
Kaç kişi var?
Şimdi reklam olmasın, oraya Discord'umuzu atmayalım kardeşim benim.
Tamam, kaç kişi var kardeşim? Sen bana kişi sayısını söyle.
1200 kişilik dev bir aileyiz biz.
1200 kişi. O 1200 kişinin annesini sikeyim, tamam mı? 1200 tane anne. Her gün sikeyim ayrı ayrı 1200 gün. Önümüzdeki 3 yıl boyunca seks.
Annesini sana bana koydum çakaları şıdır kaldı seni.
Bir dakika oğlum, çocuklar hala takma uğraşıyorlar. 2010'da kaldı orospu çocuğu. Hala sana kibar davranıyorum. Hala sana bir şey demek istemiyorum, tamam mı?
Lan kibar davranmak zorundasın zaten.
Senin tagını da sikerim, ananı da sikerim, tamam mı? Amına da koyarım senin. Orospu çocuğu, bana bak.
Buradan tüm 404 deccalların düşmanına hani buradan for veriyorum.
Tamam.
Kralı baş edemez, kimse baş edemez. Hani baş, kaş, göz. Şöyle söyleyeyim, yenilmemiz kitaplara, destanlara aykırıdır.
Mümkün de değildir aynı şekilde, değil mi?
Mümkün değildir. Ezilmem, bükülmem, yenilmem. Portatif koltuğum, katlanırım.
Tamam dostum.
Hepiniz bak şunu söyleyeyim.
Ama
Ben şuradan yayındakileri söylüyorum. Bak chatte bana saydıranlar.
tamam.
Hepiniz M1 yetme top türeme ezik ifşalı karıcığımsınız. Bunu da söyleyeyim ya.
Kardeşim her şeye okeyim de şimdi sen bu chat'teki kardeşlerime saydırırsan sıkıntı yaşarız senden, tamam. Şimdi bir de sana bir soru soracağım kibarca. Ya gerçekten bu soruya gerilme, tamam mı? Çok kibar sana şekilde soru soracağım kardeşim, tamam mısın?
Tamam kardeş, benim alet gergin direkt, anlatabiliyor muyum sana?
Yok, sıkıntı yok. Bir beni dinlesene. Harbiden ciddi bir soru soracağım.
Dinliyorum.
Ya düşün şimdi pazar günü, tamam mı? Pazar günü, tamam mı? Pazar günü birader. Dur bir tesbih alacağım elime, rollenmem gerekiyor bunun için. Pazar günü birader.
Oğlum bir tek sende var lan.
Dur sus.
Amına koydum çünkü.
Dur bekle dur. Pazar günü birader. Annen pazardan geldi, tamam mı? Eve girdi. Kesme beni, sakın kesme, tamam mı? Eve girmedi hatta. Aşağıda senin telefonla aradı. Dedi ki o Ali Cuts nerede gelsin dedi, beni bir tür siksin. Şey pardon. Bu hikaye pardon, dur. Şey dedi.
Oğlum nasıl konuşuyorsun lan?
Hayır dur. Tamam dur, özür dilerim dur.
Hayır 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 ya.
Tamam dur. Anam dedi ki geldi, dedi ki oğlum dedi. Bu poşetleri pazarda aldım poşetleri, 2 kilo domates 2 kilo patates dedi taşır mısın dedi. Ben dedi yoruldum dedi. Orospu çocuğu 1.70'sin 70 kilosun. Kolun sikimden ince amına koyayım, tamam mı? Nasıl taşıyacaksın o poşetleri? He? Bir de gelip burada atarlar yapıyorsun.
Kardeş pazar dedin, pazar dedin de bir dakika benim de aklıma geldi.
Heh.
Dün pazarda anana saldırdım.
Neydir dostum?
<laughs> Öyle yani anlatabiliyor.
Bana para verip anana saldırdım.
Kardeş hani hikaye olduğundan dolayı, yoksa ben böyle rahat duramam, elim ayağım titriyor şu an.
Yani ne yapabilirsin yani mesela?
Yani mesela seni ikiye bölüp göle atabilirim.
Nasıl olacak o iş?
Kullandığın klavye falan var ya. Onu kafanda kırarım mesela. Kanıt niteliğinde birkaç emanet göstersem olur mu kardeşim?
Gel kardeşim, bekliyorum. Heh, bakıyorum.
Kardeşim benim. Açıyorum kameramı.
Aç kardeşim benim.
Bak kardeş, görüyor musun şunu? Bak, bak kardeşim benim, görüyor musun şunu?
<laughs>
Hani bunu içinde hissettiğini düşün.
Tamam.
Anlatabiliyor muyum?
Tamam. Tamam.
Hani başka sen ne göstermemi istiyorsun? Bak bak.
Tamam.
Bak bir hareketler falan yaparım sana burada şimdi.
Tamam kardeşim.
Aşka oğlum bak elim ayağım Lan oğlum beni sinirlenme bak şimdi ben buradan ne çıkartacağım? Ne koydumun çocuğu gel lan. Gel.
Oğlum sen onu nereden çıkardın lan, onu bir daha göstersene.
Kardeş şurada bir yere bir zula aldık şimdi. Etiket olmak istemiyorum, bir şey yapmak istemiyorum.
Hı. Kardeşim sıkıntı yok. Tişörtün güzelmiş bu arada. Kaç para?
Kardeş tişört EA7 yanımda ERA7 anlatabiliyor muyum?
Ha, Reebok. Kaç para?
Bunu şeyden aldık ya. Temu'dan toplu alış. <laughs> Toplu alışveriş hesabı.
Oğlum sen bir şey değil mi?
Anlatabiliyor muyum?
Sen çok büyük trollsün ha. Bence sen şey takılıyorsun yani bana. Çok bir şey yapmıyorsun. Çok bir benimle bir olayın yok gibi gözüküyor.
Kardeş takılmak falan ne? Hayır yani bana bir oradan bir şey.
Ney? <laughs> Oradan bir ney?
Bir kamyon adam yaparım şöyle ıslık tamam mı?
Tamam.
Hani fos olursun. Bir ton cahil kardeşim var. Araya kaynamanı istemiyorum. Sen değil abin kaynar.
Tamam.
Araya abin gider.
Şey yap. Şey ayağa kalk, ayağa kalk.
Şundan mı istiyorsun ben?
Heh, bir yap bakalım.
Bak kardeş şunu mu istiyorsun hani? Bize gayet kas mevcut. Şöyle göstereyim. Bak gördüğün gibi.
Sırt versene bir.
Ya oğlum sırt mırt abartma lan.
Sırt. Lan dön arkanda, dön arkanda bir sırt ver.
Şurada bir daha bak.
Allah aşkına.
Lan biri aykır.
Allah aşkına bir sırt ver.
Lan biri aykırsa mahalle. Yo yo kardeş.
Yo yo bir sırt versene.
Bak biri aykırsa dayısının gülü.
Sırt kasını merak ettim. Güçlü adamsın.
Sakın dayısının gülü bak.
Kaslı adamsın. Bir sırt kasını göstersene birader.
Zaten bizim klanımızda ben yüksek bir rütbedeyim anlatabiliyor muyum?
Tamam sıkıntı yok kardeşim. Bir sırt kasını görebilir miyim? Merak ediyorum ya. Özgüvensiz misin sen?
Kanka ya ben zaten omuzlarımdan belli değil mi ya benim böyle kuvvetli bir adam.
Asosyal misin? De işte ben görmek istiyorum. Anlatabiliyor muyum?
Aa, orada dur. Orada dur.
Niye oğlum? Niye?
Sen bizi malzeme ediyorsun.
Sırt bir kasını arkanı bir dön göster. Allah aşkına bir göster.
Sen bizi malzeme ediyorsun şu anda.
Tamam dön kardeşim.
Sen bizi malzeme ediyorsun. Kulaklığı falan çıkartmam gerekir. Hayırdır?
Tamam çıkar, 2 dakika konuşmayalım. Bana kaslarını göster, bir korku sal bana.
Lan oğlum bak şöyle şöyle bir.
Ayağa kalk, gözükmüyor, ayağa kalk. Ayağa kalk.
Aa ben yeter lan. Yüzüme sansür atacak mısın?
Atacağım. Da şey yani zaten gözükmüyor, anlatabiliyor muyum? Yayında sana gözükmüyor şu an.
Kardeş yayına gidiyor yüzüm. Yo yo benim yüzüme bundan koyar mısın? Hani Twitter'da çeşitli filmlerde, videolarda oluyor ya.
Dostum.
Yüzüne kadının yüzüne bundan falan koy. Bundan koyuyorlar. Bak kardeşim al sana bak şöyle bir form vereyim ben. Şu şekil bak görüyorsun değil mi?
Tamam. Tişörtü biraz yukarı kaldırsana.
Ah, ne yapayım kanka böyle.
Tişörtü biraz yukarı kaldırsana.
Oğlum git lan şuradan bizim maskara bir makara mı yapıyorsun?
Orospu çocuğu.
Ne yapıyorsun?
Aldım video kaydını, tamam mı? Aynı şekilde yayın kaydı duracak burada.
Ha,
Seni tagına göstereceğim. Diyeceğim ki bu orospu evladı götünü gösteriyor millete.
ben seni bak.
Tamam. <laughs> Tamam.
<laughs> Lan oğlum.
Tamam.
Lan seni bak.
Hadi kardeşim benim. Göt kaydını aldık. Kendine iyi bak.
Beni mi tehdit beni mi tehdit ediyorsun?
Görüşürüz. Götünün kaydını alırız.
Beni mi tehdit ediyorsun?
Gözaltına alırız. Hadi. İşte oynamaya devam edelim. Orospu çocuğu 2 dakika uğraştık bununla, tamam. Götünün kaydını <laughs> aldık orospu çocuğunun. <laughs> Tagını atacağım bunu. Katılacağım o şey. 404 neresiyse katılacağım oraya, diyeceğim ki bu orospu çocuğu Discord'da millete götünü gösteriyor. Gay diyeceğim, bu gay. Lan orospu çocuğu. Seni sikeceğim bunu bil, amına koyduğumun çakalı. Bir de tagını atmış bana. Heh, çete geldi geldi. Hatta gel özür dile, tamam mı, şeyde tamam de şeyde ben bu yayın kaydını da sileceğim, tamam mı? Kimse şey yapmayacağım. Harbi gel özür dile. Özür dilerim de, tamam mı? Siz hileciler de çok iyisiniz falan filan, hepimize birden. Chatten de özür dile, benden de dile. Nasılsın?
İyidir kardeşim hani ama benim kaydımı ifşam çıkartmasan daha iyi olabilirdik yani. Bana kaydım için kimden özür diliyoruz şu anda?
Benden ve chatten işte hile kullanan herkesin özür dile. İşte adamsın falan de.
Hani chatte küfür ettiğim, chatte küfür ettiğim hani herkesten özür dilerim.
Atatürk'ten sonraki en büyük adam sensin de bana mesela. Tamam.
Hani buradan gerçekten saygı duyuyorum artık hile komünitesine.
Tamam.
Hani bu camianın artık bir hile camiasının var olduğunu şu andan itibaren kabul ediyorum.
Kabul ediyorsun. Saygı duyuyorsun. Kıbrıs Avrupa'ya alındı.
Hani şu an tanıdım evet.
Evet.
Şu anda Avrupa Birliği'ne girdim.
Tamam. <laughs>
Hile camiasını şu anda kabul ettim arkadaşlar.
Eyvallah.
Hani Ali Kas isimli bir çocuk DC çağırdı beni, boynumu kırdı yavşak. Onun amına koyayım. Ben hani namusumu iki paralık yediremem. Göt kaydımı attıramam kardeş. Ondan dolayı buradan Ali Kas'tan özür dilemekteyim.
Tamam. Eyvallah kardeşim. Teşekkür ederim. Ben sana senden sonra ben de özür dileyeceğimi söylüyordum. Ben de senden özür dilemiyorum, tamam mı? Hadi siktir git orası çocuğu.
Klanım Allah Allah.
Ananı klanını sikerim şimdi seni. Kapat Discord'u amına kodumun çocuğu.
<laughs> Senin bak.
Hadi Allah'a emanetsiniz.